Paranormal Entities. Work of the college student who is the brand a new cameraman to show paranormal entities that curated Ghost... Tamam. Salak saçma Ghost Hunt'a gidiyoruz. Bir tane kolej odur budur. Kolejde yeni bir kameramandır. Kamera alıp. Aa. Yine bu hata. O.
All right, Clint, uh, Cliff, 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 welcome to the Saint Augustine's Asylum for the Mentally Ill. My producer Tom says good things about you.
Hoş geldin Florence.
In your backpack is a flashlight, a voice recorder, an E M F, and a couple of fun occult things.
Artık çok korku oyunu kalmadığı için korku oyunu oynamıyoruz.
We'll let you know when to take those out.
Eskisi kadar. Çünkü korku oyunu kalmadı elimizde.
Ready to pay off some of those college debts and beer tabs? <laughs> Well, of course you are.
Bunlar ne ya? Çok garip.
And when you're ready, enter in through those front doors.
Bu arada dedi hiçbir şey dinlemedim. Ön kapıdan gir dedi de bir onu duydum. Her şey oynadık yani korku oyunu olarak.
Nice, the door was unlocked. Eh, it can get a little sticky sometimes. So here's the story behind the Saint Augustine's Asylum for the Mentally Ill. It was founded in the eighteen eighties, closed in the nineteen sixties, and a lot of nasty stuff happened here.
Şu an buranın hikayesini anlatıyor.
I mean, this place was only supposed to house around five hundred patients, but at its peak, there was around thirty-three hundred patients in here.
Ama anlayamıyorum. Oyunda alt yazıyor çünkü. Arada bir şey kalmadı hiç.
I mean, the place was, you know, less of a hospital and more of a place where you dropped your problems off and hoped they disappeared.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi ne anlatıyorsun bana ya? Spirit mi spirit, ruh muh diyorsun da ne diyorsun amına koyayım? Dinlemiyorum ben seni, anlamıyorum çünkü. Hı, salak saçma ki ya, şeyi anlamıyorum. İnsan altyazı koyar oyuna oğlum.
This is where the hundred hallways patients would convene, and we heard that the patients pre nineteen sixty actually received decent care.
Oğlum oyunda altyazı matyazı da yok ha. Böyle boş boş dolanıyorum ben baya.
Then the war hit, the Depression hit, and then the budgets all fell apart.
Tamam.
The room you stand in once healed twenty patients get attention.
Koşma da yok. Hiçbir şey de yapamıyorum oyunda.
By the end, a hundred fifty patients would pass through this room, naked, starving, attacking each other at random, flaying themselves with wires.
Diyor bir şeyler takma. Ya buranın hikayesini anlatıyor da altyazı olmadığı için çeviremiyorum.
Be careful where you step. All right, this is a good place to start. I want you to take out your voice recorder, and I'll hopefully be able to awaken this place. Okay, Spirits of Saint Augustine, please reveal your presence to us. Show us that you are in this room.
Al işte biz gerizekalı, tamam.
Feel free to interact with anything or speak to us.
Gerizekalı ses kaydı cihazı almış, buraya geldik.
Use your words, use your voice, and let us know that you're here. Okay, play that back. Just know that you're here. Uh, nothing. All right, let's Try that again.
Aa, böyle farklı farklı yerlere gidip hayaletin sesini arıyoruz.
All right, all right, let's try this. Ghosts of Saint Augustine, please let us know that you are still in this hospital. I give you permission to reveal yourself.
Mouse'um ikinci ekrana geçiyor. Bak bu sorun.
I give you permission to come to light.
Çok sağa kaydırınca. Oyuna tam ekran bile yapmamışlar.
Give us a sign that you're here. Tell us where you are. Speak to us now into this microphone. All right, check it now into this microphone.
Evet abi, hayalet gelip mikrofona konuşacak. Çok inandırıcı.
Let's try one more spot.
Hayaletin gelip mikrofona konuşması. Bir tane spot kaldı. Buraya gidelim.
<sighs> Ghosts of Saint Augustine, you're all a bunch of ghoulish pricks.
İçimi görebiliyorum bu arada. Ek olarak oyuna iç görme eklemişler.
Show up or piss off.
Bu oyunda. Ne oluyor lan?
Whoa, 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 did you hear that? Play that back, play that back. Pricks, show up or piss off.
Ağlama sesi. Böyle ve bunun gibi bir oyunlara buraya girmek serüveninde oynasak daha iyi olabilir.
Oh, ho, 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 ho. All right, all right, looks like we got an investigation.
Bazı oyunlarda oluyor zaten.
All right, I want you to go down the morgue hallway, and we're gonna continue our investigation in the other gathering area.
Ya çok emin değilim ya. Ya bunun en iyi örneği Phasmophobia var zaten şu anda bunu yapan. Böyle birkaç arkadaş toplan da şuraya gir de et de böyle yap da hayalet kovala da. Bunun iyi örneği Phasmophobia ama Phasmophobia da bana çok eğlenceli gelmiyor. Çünkü korkunç değil. E ne yapacağız şimdi? Dinlemedim ben adamı. Ama bu tarz bir şey oynamak istiyorsam en azından şey var mesela. Yok, o da korkunç ya. Korku, çoğu oyun korkunç olmuyor. Ama çoğunlukla korku hissini veren oyunlar yalnızlık hissini veriyor ya.
Okay, of the four areas you need to visit to fulfill your contract, the E-Social area is the first on the list.
Mesela ben çoğu oyun oynarken oyundan korktuğum için de yalnız olduğum için korkuyorum.
This is the area where the inmates who were deemed a danger to society would convene. You'll go to this room and perform ceremony.
Korku oyunlarında çoğunlukla yanına birini almak oyunun bug, oyunun bug'ı gibi bir şey.
So walk into the center and two hundred begin. nineteen. Eh, we're talking extreme bipolar dementia.
Oyunun amacını falan kaçırıyor.
Not necessarily dangerous, but it can be a challenge to society.
Yani bak çoğunlukla seni atmosfere sokup korkması gereken oyunlar yalnız olduğun zamanlarda korkunç.
Door's locked. This is the entrance to the patient cells two twenty to two where they kept murderers and sociopaths.
Ha neden mi? İki arkadaş girersin, full geyik yaparak oynarsın, hiçbir şeyi kalmaz.
The worst of the worst, including Clive the Peeper Johnson. You'd think he would be a pervert with a nickname the Peeper, but the truth is far worse.
Bilinmezlik korkutuyor.
He was extremely manipulative, very intelligent.
Ya bilinmezlik bir yere kadar.
He was a murderer and a maimer. Most of his victims could never identify
Eğer yanında biri varsa bilinmezlikle korkutmuyor. O bilinmezlik çok güçlü değilse.
They gouged their own eyes out with metal wires and even their own fingernails.
Ya abi ne anlatıyorsun sen ya?
He came here due to legal loopholes, and when the facility went off the rails and the doctor stopped caring,
Ya oyun denemişsiniz ama oyunda şöyle bir şey falan varken odaklanamıyorum hani oyunda.
patients who did were tortured, and the ones who didn't wandered around the facility, blind, Screaming, and in constant fear.
Altyazı yok oyunda. Hikayeyi takip edemiyorum.
This door's locked too. Hmm, let's just start the ceremony. Spirits inside this asylum, we know that you're here.
Ne oluyor lan?
We release you from your restraints.
Elime bak. Ele bak ele.
Come forward and live again.
Ele bak. Aa! El çok güzel.
This person is no longer shielded from the realm of the dead. You may be seen, interact, and manipulate him in any way as you see fit.
Ses geliyor üstünde mi? Arkamda mı? Neremde? Ses geliyor çünkü.
Well, don't just stand there. Go, go check it out.
İçimde mi? Ne çeki dağıtıyor gerizekalı, ses geliyor. Benim içime falan girdim, bir şey oldu da. Arkamda ya da. Pası arkamda dolunuyor, iki seçenek var. İyiydi. Yalan yok, iyiydi. Fena değildi. Da bu kötüydü. Yemem ikinciye. Arkamda mısın? Neredesin oğlum? Ya bak şu oyunda jumpscare atarken sabit kamera kullanın abi. Karakter bir yere kilitlensin. Ne zaman böyle olmayınca jumpscare'ları kaçırıyorum ben ya. Kaç tane jumpscare kaçırdım? Haddi hesabı yok. Hepsini dodge'luyorum yanlışlıkla. Peki. Bam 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 bam. No eyes. Get out. See deeper. Cut them out. Don't see. No eyes. Die. Get out. Deeper.
Get the hell out of there. Just, just go to the front door and get out.
Gerizekalı nasıl kaçacağım ki, arkamdan mı? O aksiyon müziği koymuşlar oyuna. Ne bağırıyor ne ne ne? otuz kere söyledim bir oyunun korkunç olması için ne lazım diye artık hani.
All right, get out of this hallway and then take a take your second right.
Bana dediğim tarzda bir korku oyunu lazım. Hani dediğim kriterlere uyan bir tarzda. otuz kere anlattığım tarzda bir korku oyunu lazım bana. Bu kapıların hepsi kilitli şimdi büyük ihtimalle.
Door's locked. Damn it, damn it. Oh, okay, there's a, there's a staircase. Take the staircase up to the second floor, and you should be next to a fire escape.
Evet.
You should be able to get out that way. So, so go up the staircase.
Ya şuraya bile gidemiyorum. Oyun bunu bile engelliyor ya. Ya öleceğim çok belli değil mi? Ee, burada kilitli abi. Ha, sana staircase.
Crap. Oh, okay, we need to... Let's go get something to pry this door open. Go back downstairs. I, I bet you there was something downstairs we could probably use. Hold on, hold on. That staircase wasn't there before. This place doesn't even have a basement. What the... What, what is going on? All right, all right, just...
Buranın daha önce basement yoktu. Ne oluyor falan diyor. Klasik.
I don't think you got any other choice.
Lan O B S'e tıkladım bir saniye.
Gotta make your way downstairs.
Ağlama sesi geliyor. Bizim karakterin sesi mi bu acaba? Oğlum. Oho, daha ne kadar şey. Şöyle dönmem lazım. Böyle dönünce ikinci ekran gidiyor elim. O zaman şöyle biraz döneceğim ki sağa döndüğümde sorun yaşamayalım. Biraz charge'layalım. İnanılmaz bir mantık yaptıkları için. Ha tamam. Ritüel. Burada şeyler var. Açılmıyor. Tamam. Umarım sabit kamera jumpscare koymuşsunuzdur. Umarım sabit kamera jumpscare koymuşsunuzdur da tekrar dodge'lamak istemiyorum jumpscare'ı. Eğer öyle bir şey varsa. Yok, bu sefer ona izin vermeyecekler gibi. Sabit kamera mı? Ee, geri gidelim. Herhalde geri gitmemizi istiyor. Gideceğiz, oda değişmiş olacak. Selam, hoş geldin Yuki. Yine otobüste bekliyorum ben. Yine mi otobüste be- otobüs bekliyorum? Sen niye her zaman bu otobüsler konusunda bu kadar şanslısın ya? Ha tamam. Çok güzeldi, teşekkür ediyorum. E buradan geri mi gideceğim şimdi? Yoksa bir şey mi olması lazımdı? Ee, ben genel olarak şanssız bir insanım ya. Bir dakika, yazdığına bakayım Florence. Bir korku oyunun hikaye ararım. Korkunç jumpscare'ler, atmosfer sesleri ve korkutucu ortamı. Ya ben bir şeyde korku oyunu hikayede aramam. Hani hikayeye bile gerek yok. Ya bug'a girdik. Ya bug'a soktum oyunu. Al işte. Allah kahretsin.
Orada korkup geri gitmem lazım sanırım. Ha tamam, yok yok. Buradan. Bug'a sokma maga sokma yok. Tekrar bug'a sokmaya çalışıyormuşum. Bug'a girmemiş ki. Yanlışlıkla sokmaya çalışmışım. Yine korku oyunu fakat hani artık korku oyunlarını tükettiğimiz için neredeyse. Korku oyunu kalmadı. Sadece jumpscare atar saçma. Bak jumpscare atması değil oyunun. Hoş geldin Komun. Bak olay jumpscare atması değil oyunun. Ya oğlum nerede? Ha. No, I, no, I don't see. No, I, no, I. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya bakın. Benim ekranımı çok karartmayın. Ben göremiyorum ya. Benim ekranım nedense karanlığa şey yani gerçek gibi oldu. Ne oluyor lan? Ben şu anda şey yani sadece jumpscare atması saçma olur. Evet. Ama bir oyun sana mesela sadece jumpscare atarak seni korkutan bir sürü oyun var.
All right, confession time. Uh, it's about the eye.
Gözler var. Allah kahretsin.
There's an urban legend. I, I repeat, an urban legend about the peeper Clive Johnson.
Common.
You see, there was a patient who suffered from dementia and swore that Clive was more than just a mere man, and uh, he would kind of haunt his patient all throughout the day, you know, rampant hallucinations.
Atacağın sesi sikeyim ya. Hikaye de iyi bir ekleme. Ay hikaye önemli tabii. Ama hikaye gerek yok bir korku oyunun korkunç olması için.
It progressively got worse, but at night he never saw the peeper.
Ya mesela bak bunun hikayesi vardı, ne oluyor?
Then he discovered that if he closed his eyes, he could escape Clive. But whenever he opened them, Clive waiting getting
Bu oyunun korkunç olması için önce atmosfer lazım. Hikayeden önce en önemlisi atmosfer.
Eventually, the patient used a fork, and he blinded himself. And while he was soaked in his blood from his sockets, he screamed to the entire hospital that he was free, safe.
Sen o şeyi veremiyorsan, atmosferi veremiyorsan hikaye ne kadar iyi olursa olsun, jumpscare'ler ne kadar iyi olursa olsun korkutmaz bir süre sonra.
Two more patients charged Clive and stalking them, even though he was confined solitary. I mean, it's crazy.
Ya abi ne anlatıyorsun sen ya?
They took their eyesight, too.
Altyazı yok, çeviremiyorum da.
This pattern didn't stop. I thought it was B S, but based on what we've seen tonight, anything.
Ya sadece hikaye arasan zaten Visual Novel oynarsın.
So, try to get the hell out of there, and if it gets too intense, try to shut your eyes.
Gözlerim alıyorsun. E ne hemen buradan çıkıyorum, tamam. Öleceğim ki çıkarken. Neyse.
Damn flashlight broke. I can't use that anymore.
Come here. Come here little boy. Gel çocuk. Gel çocuk. Mega... Gel çocuk. Mega zenci dertlerine derman olsun. Mega zenci.
Crap, it's Clive, run!
Dertlerine derman olsun.
Neyi görmem lazımdı? Yine jumpscare dodge'ladım ben sanırım. Mega Zenci dertlerine derman olsun. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Man, he's coming!
He's coming mi? Abi ben yanlışlıkla dodge'ladım onu farkında. <laughs> He's coming mi? Özür dilerim de ben onu dodge'ladım. Yaratığın dodge'ladım. Peki. He's coming olsun abi. Şu an kaçma seansım olması lazımdı. Yani bir şeyden kaçmam mı gerekiyordu?
Ignore them, just, just run!
O kaçmam gereken şey buglandı. Ya ben yine ne oynuyorum ya? Yine bug'a soktum üç dört kere. Ve oyun niye ikide bir dubstep atıp duruyor? Dam. Dam daram daram dam. Dubstep atıp duruyor ikide bir. Burada ölmem lazımdı değil mi sanırım? Bu ne lan?
Oh, crap. Uh, you got a choice. Either he gets you, or you're, you're gonna have to cut him out.
Gözlerimizi keseceğiz. Görüşürüz Yuki.
Holy crap, man. I can't believe you just did that. You freaking gouged your eyes out with a scalpel. Are you alright? I know you're not. I, holy crap. All right, all right, we're, we're, we're getting a picture from your camera.
Ne yapıyoruz hocam?
Bad news is it's pitch black. There, there's no light. Your room, there's nothing I could see. The flashlight went out, and, and we, we don't even know where you are. I'm not going in there. I, I, do you, are you going in there? I'm not going in there. I'm, hell no. Look, uh, I'm, if you can't feel anything, I, I'm sorry, but we're not coming. I'm sorry, man. I have to go. I'm sorry.
Bu kadar mıydı? Bu kadarmış. İnanılmaz ya. Gerçekten kötüydü bu. <laughs> Gerçekten kötüydü.